Zorlu şartlarla aldığımız yeni arabamızı almaya gidiyoruz.
Teşekkürler.
Türkiye'de araba almak o kadar zor ki şu ara, değil mi?
Maalesef.
İptal olan kredimizle.
Cash on the table.
Arabayı almaya gidiyoruz. Arabanın markası sürpriz olsun. Ee, çok ihtiyacımız olan bir araba.
Lüküs.
Ee, gidiyoruz. Nereye gidiyoruz?
Doğuş Oto'ya.
Doğuş Oto'ya. Heyecanlı mısın?
Evet.
Arabanın rengini tahmin edin. Beyaz olmasın diye ne çabalar. Allah'ım neler neler, ne zamlar, ne zamlar.
Ne zamlar yedik.
Ya Türkiye'de araba almak işte artık bu kadar zor.
Şunu gördüm.
Evet, sürpriz.
Lamborghini.
Lamborghini alıyoruz.
Lamborghini.
Lamborghini dermişiz.
Gini, Gini. Şurada teslimler.
Cetinlere. Burada mı? Nerede? Aa, Volkswagen.
Şuradadır. Ne hiç heyecanlanmamıştım bugüne kadar.
Olacak gerçekten. Bir şey söyleyeyim mi? Bugüne kadar bir sürü sıfır araba aldık ama ya, ya bugün çok heyecanlandım çünkü bu arabaya gerçekten çok ihtiyacım var.
O kadar yani Porsche aldın. Lamborghini, Ferrari aldın.
Yani bu araba olunca sanki hayatımda bir şeyler değişecekmiş gibi geliyor.
Özlem ne aldın?
Göreceğim. Aa bak bizim bakıcı burada.
Aykut'cum günaydın.
Ay Aykut günaydın. Kahvemsiz asla. Asistanım Aykut.
Teşekkürler Aykut. Özlemciğim.
Ee, bu resmi kapımı karışacak. Şunu atacağız. Bir adet. Islak imzamız olacak.
Bak ters bu, bunu unutmayalım.
Yanlış takmışımdır.
Tamamdır.
Hı hı.
Onun dışında bir kendi imzamız olacak.
Tamam.
O kadar olsun canım bir plakamız.
Şuraya efendim.
Tamam.
Şuraya efendim. Size zahmet.
Al Olcaycığım ya. Çok bekledik çok.
Bize kahve bile vermediler.
<laughs> Aynen.
Bunu ben bir hemen
Evet, Doğuş'tayız. Porsche mi aldı? Lamborghini mi?
Kedi kedidir o kedi.
Ben Araba gözüküyor ama şu an.
Çok iyi. Evet gözüküyor. Büyükmüş ve Olcay, ben nasıl kullanacağım bunu?
Tamam, bununla gidelim ya Ankara.
Büyükmüş.
Ankara'ya bununla gidelim.
Kilometre.
Yapsın.
Sefer dedim ko. Büyükmüş oğlum.
Küçücük lira.
Ay ama çok güzel ha. Oh, alışverişler.
Var mı herhangi bir problem Mustafa Bey aracımızda? Kaput değişti ama.
Ha.
Kaput değişmiş.
İki parça boyalı ama kemikler yok.
Oo Olcay, <laughs> burada var ya piknik.
Çok iyi ya.
Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Evet.
Hocam motorunuzu koyar.
Motor da güzel. Bak aynada. <laughs>
Ayna yok Olcay bunda.
Koymadım çünkü trafikte rahatsız etme diye insanları.
Ben trafikte yan koltuktayım.
Olsun.
O gün arabayı aldıktan sonra videoyu devam ettiremedim. Bugüne kısmetmiş. E, arabamızı aldık. Burada bir dipnot e, açıklamak istiyorum. Olcay beni kandırdı. Dedi ki bu araba dedi Opel Combo vardı bize daha önceden. Ondan dedi birazcık ufak dedi. Dedin mi?
Ufak demedim. Biraz büyük.
He, pardon, biraz büyük dedi ama alakası yok, bayağı büyük ama önemli değil. Yani şöyle, ben bu arabayı kullanırım ama mesela gidip işte caddenin ara sokaklarında park edemem diye düşünüyorum.
Edersiniz.
Eder miyim? Arabamız, evet, Deniz'in de koltuğunu koyduk. Arabamız artık bu. Sen arabadan memnun musun?
Olan ya. Gerçekten çok mutlu ediyor. Neden? Bir, biraz narin bir insan olduğum için görmüş olduğun üzere inanılmaz rahat, inanılmaz otomatik.
Evet.
Her zaman olduğu gibi otomatik.
Evet.
Bence bilmiyorum ya, yüksek. Ben bir şey söyleyeyim mi?
Bence iyi. Bir de evet, mesela cam tavan değil ama ben rahatsız olmuyorum çünkü yüksek olduğu için.
Ben sıkıntı yok ya, kestiririm bu hafta sonu.
Ay hayır hayır istemiyorum Allah'ım ya. Evet, Zorlu Center'a geldik. Demin bir girişte. Yavaş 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 yavaş. Bakalım geçecek mi? Geçer canım.
Geçecek mi ne demek Özlem?
Demin. Ama deminki öyleydi. Aa, gitti. Ay Olcay beni babamın babamın ladası vardı, biz gale.
Bak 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 Özlem Özlem.
Evet. P beşe mi ineceksin?
Bak bak plakamız nerede? Evet Özlemciğim, ilk deneyimine hazır mısın?
Aynen hazırım. Biraz zorlu bir...
Nasıl? Çok yakıştı ha.
Gayet. Herhalde ya. Keşke ışık da olsaydı.
Herhalde.
Çok karanlık çıkıyor. Heh.
Gözüküyor ya.
Şu da en sevdiğim kol yani. Hemen o geri vites ve el freni. Evet be. Bismillah.
Kameranı da kullan.
Hadi. Geçelim.
Hadi dön gel. Dümdüz gel, dümdüz. Aynanı bırakma orada duvara ama.
Bundan çok korkuyorum.
Al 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 al, süpersin al. Harika al. Al al al. Tamam.
Evet, gel gel. Şu, şu var ya şu en sevdiğim.
Ne o?
Mokka'da falan da yoktu şu.
İşte bu. <laughs> Gel gel. Ezme gel. Basılı tut kumandaya. Tut. Lütfen.
Ya. <laughs>
Lütfen. Bak. Evet Özlem Hanım, ilk izlenimlerinizi alalım.
Gayet iyi. Yani sadece böyle A V M'lere falan gelirim de dediğim gibi böyle kalabalık yerlere çekinebilirim.
Güle güle. Boş öğrenirsin yavaş yavaş.
Ama Allah kısmet ederse aldım, verdim, kabul ettim. yedi yüz yetmiş yedi X C Volvo X C altmış mı?
Volvo altmış. altmış.
kırk ya. Ben kırk istiyorum. X C kırka iki bin yirmi üç sonunda.
Bağırma, herkes duysun. Hadi inşallah.
Ay öyle bir şey, hadi inşallah. Hayır inşallah yok. İnşallah yok. Evet, bu arabayı niye aldığımız biraz da bu yüzden. Hadi yüklen bakalım Olcay. Dükkanın alışverişleri. Hadi bakalım Olcay Reis.
Gel düğmeye bas.
Aa, düğme mi aldın?
Tabii tabii bas.
Sen mi yaptırdın?
Bas çık. Çık.
Aa. <laughs> Ya. Yaptırdın mı? Ha. Videoyu en sonunda bitiriyorum. Kendinize iyi bakın.
Gönülden çalışıyor.